Üst kademe ve yönetime gittikçe daha çok sahip olma hırsıyla yani yöneticiler seviyesine dünyada geldiğimizde kötülüğün oranı sanki hak seviyesinden artıyormuş gibi geliyor bana. Yani yönetenler yönetilenlerden belki gücü eline alınca insanın şımarması, haddini bilmemesi, kibirlenmesi gibi sebepler olması lazım. Burada kibirleniyor. Ve bu insanlar o açgözlülükle birçok savaşlara, insanlar arası sorunlara, çekişmelere sebebiyet veriyorlar. Yani dürüst insan çok ama yani işin kötüsü rüşvet alan, üç kağıt yapan, ben Müslümanım derken insan da çok.
Peki yine.
İnsan hayatını kutsayan insan çokken kendi menfaati için insanların zarar görmesini, hatta ölmesini ne sebep olacak insan da çok. Yani Peygamberimiz tabii yani bence o tarz Müslümanları görünce sevinecek, öbürleri görünce de üzülecekti yani bunlar nasıl böyle oldular diye.